Eğer ki Rusya'da üniversite okumak istiyorsan veyahut Rusya'da üniversite okumaya meraklıysan ve araştırma içindeysen bu videoyu sakın atlamadan izle. Çünkü çok önemli bilgiler vereceğim. Bugün sizlere Rusya'da üniversite okumak isteyen öğrencilerin sorduğu yirmi soruyu değerlendireceğim. Ve emin olun bu yirmi soru da cevabını merak ettiğiniz sorular. O zaman haydi videoya başlayalım. Birinci sorumuz. Rusya'da üniversite eğitimi almanın avantajı nedir? Şimdi ben size bunu saysam bitmez. Sabaha kadar sayarım ama kısa geçmeye çalışacağım. Bir, ek bir dil öğreniyorsun. İngilizce, Fransızca, İspanyolca tarzı dilleri öğrenme ihtimalin de var. Çünkü burada bu ülkelerden gelen insanlar çok fazla. İki, mavi diplomaya sahip oluyorsun. Bu yüzden de üniversiten bittikten sonra birçok ülkede çalışma imkanına sahip oluyorsun. Üç, ayakta kalmayı öğreniyorsun. Tecrübe sahibi oluyorsun ki bence bu üçüncü madde ilk ikisinden çok çok daha önemli. Dört, Türkiye'deki bütün üniversitelerden dünya sıralaması olarak daha iyi olan bir üniversitede Türkiye'deki ortalama üniversite fiyatlarının yarısı, hatta belki üçte biri ödeyerek sahip oluyorsun. Beş, üniversite bitmeye yaklaştığında, yani yaklaşık üçüncü dördüncü sınıfta R V P denilen bir vize türüne başvuruyorsun. Ve bu vize büyük olasılıkla kabul ediliyor ve yaklaşık üç yıllık daha vize alıyorsun Rusya'dan. Bunun amacı ise senin Rusya iş bulmanı istiyor ve Rusya'da çalışmanı istiyor. Ve emin olun en kötü Rusya'da kalsanız bile Türkiye'den çok daha fazla maaş alacaksınız. Önceki videomu eğer ki izlediyseniz sadece bir inşaat mühendisinin bile ne kadar maaş aldığını az çok biliyorsunuzdur. Yani sizin için en kötü olacak olan Rusya'da kalmak olur ve Rusya'da çalışmak olur ama bu bile iyi olur. iki. Hangi şehirlerde üniversite seçenekleri bulunmakta? Şimdi bir Türk öğrenci eğer ki buraya gelip okuyorsa ne istediğini mutlaka bilmesi gerekiyor. Rusya'da mı kalacak, Avrupa'ya mı gidecek, başka ülkelere mi gidecek, yoksa Türkiye'ye geri mi dönecek? Buna göre üniversite ve şehir seçimi yapabilirsiniz. Ama bana göre bu üçünü de kapsayan üniversitelere ve şehirlere gitmeniz gerekiyor. Bunun için de size üç şehir öneriyorum. Moskova, Petersburg ve Kazan. üç. Rusya'da eğitim almak için hangi dil derecesinde olmanız lazım? Arkadaşlar sıfır derecede Rusça bilseniz bile burada eğitim alabilirsiniz. Nasıl? Çünkü siz buraya ilk başta geldiğinizde hazırlık eğitimi alıyorsunuz. Bir yıl boyunca. Ve eğer ki gerçekten dersinizi çalışırsanız ve pratiğinizi yaparsanız bu bir yıllık hazırlık eğitimi zaten size yetiyor. Her gün Rusça eğitim aldığınızı ve insanlarla pratik yaptığınızı düşünün. Nasıl yetmesin? dört. Üniversite başvuru süreci nasıl işliyor? Genel olarak buraya gelen öğrencilerin burada tanıdıkları olmadığı için, prosedüre hakim olamadıkları için ve Rusça bilmedikleri için danışmanları tercih ediyorlar. Eğer ki güvenilir bir danışman tercih ederseniz, mesela bizim gibi, onlar sizin bütün işlerinizde yardımcı oluyor ve bir yıl boyunca başınıza gelen herhangi bir olayda sizin yanınızda oluyorlar. Bir yıl sonrasında zaten siz bölüme geçtiğinizde hem Rusçanız, hem ortamınız, hem de tanıdıklarınız olduğu için genel olarak danışmanlara ihtiyaç duymuyorsunuz ve artık Rusya'yı yaşamaya başlıyorsunuz.
beş. Eğitim dili genellikle Rusça mıdır yoksa İngilizce seçeneği de bulunur mu? Evet, Rusçanın dışında İngilizce de okuyabilirsiniz. Ama İngilizce dilini çok fazla önermiyoruz. Neden peki? Çünkü siz burada İngilizce okuduğunuzda birinci olarak İngilizceyi geliştirmek için pratik yapmanız lazım. E pratik yapmak için de insanlara ihtiyacınız var. İnsan mı arayacaksınız İngilizce bilen? Hadi buldunuz diyelim. Hangi derecede biliyorlardır bunlar İngilizceyi? B bir, B iki, C bir, C iki mi? Hayır. Rusya'daki insanlar da Türkiye'deki insanlar gibi İngilizce bilir. Ve o insanlar sadece size İngilizce öğretmek adı altında, Ruslardan bahsediyorum, sizinle gerçekten yedi yirmi dört Rusça konuşmaz. Evet, Rusça İngilizceden birazcık daha zor ama Rusça öğrenebileceğiniz kaynaklar sınırsız. İngilizce ise kısıtlı. Ama sorunun cevabı evet, İngilizce'de okuyabilirsiniz. Ama mutlaka hangi bölümü istiyorsanız danışmanınıza mutlaka bu bölümün İngilizcesi var mı? Varsa eğer hangi şehirlerde, hangi üniversitelerde var ve o üniversitelerin dünya sıralaması nasıl, mavi diploma veriyor mu tarzındaki soruları yöneltin. altı. Öğrencilere sağlanan konaklama imkanları nelerdir? İki şekilde konaklayabiliyorsunuz. Bir, üniversitenin yurtlarında konaklayabiliyorsunuz. Bunu da mutlaka araştırmanız gerekiyor. Çünkü üniversitelerin belli bir kısmı, büyük çoğunluğu yurt veriyor da belli bir kısmı öğrencilere yurt vermiyor. Yurt vermeyen üniversiteleri tercih etmenizi istemem. Zaten kaliteli üniversitelerin hemen hemen hepsi öğrencilere yurt verir. Yurtlarda konaklıyorsunuz. Evet, Rus yurtları genel olarak kötüdür diye bir tabir var. Ama arkadaşlar bence bu uydurulmuş bir bilgi. Çünkü orada insanlar yaşıyor, orada öğrenciler yaşıyor. Gerçekten rezalet olsa insanlar orada nasıl yaşasın? Kazan'da bile en kötü yurt denilen Veterinerlik Üniversitesi'nin yurdunda ben yaklaşık olarak yedi ay kaldım ve kalınıyor arkadaşlar. Belli bir süre sonra zaten alışıyorsunuz. Zorlansanız bile hayatın lay lay lom olmadığını anlıyorsunuz ve o zorluğa dayanıyorsunuz. O zorluğa şimdi dayanmanız hiç zorluk yaşamadan ileride zorluk yaşayıp ona dayanmaya çalışmanızdan daha avantajlı, emin olun. Bunun dışında evler var. Rusya'da bir artı bir denilen bir mevzu yoktur. Salon yoktur yani. Bir oda, iki oda, üç oda, dört oda vardır. Genel olarak öğrencilere ev vermezler. Eğer ki siz sahibinden tarzında sitelerde bulursanız. Ama eğer gidip bir emlakçılarla konuşursanız, onlara derseniz ki biz yabancıyız, şu ve şu fiyat aralıklarında bana ev lazım derseniz onlar size ev bulur, merak etmeyin. Maksimum bir iki hafta sürer. Bunun dışında üniversitelerin anlaşmalı olduğu hostel veyahut otellerde kalabilirsiniz. Genel olarak yazları hosteller ve oteller pahalıdır. Ama kışa geldiğimizde daha çok ucuzlarlar. O kadar çok ucuzlarlar ki şöyle söyleyeyim ben size. Yazın beş bin ruble olan bir otel kışın bin rubleye kadar düşebilir. Ama orada yaşamanız için de mutlaka hostellere veyahut otellere uzun süreli oturum izni yapıyor musunuz diye sormanız gerekiyor. Çünkü oturum izni sizin için çok önemli. yedi. Rusya'da yaşam maliyeti hakkında bilgi verebilir misin? Hemen şuraya tıklıyorsunuz. sekiz. Öğrencilere yönelik burs veyahut mali yardımlar var mı? Olmaz mı? Tabii ki var. Birçok üniversitede eğer ki sizin dersleriniz ve notlarınız gayet iyi olursa üniversitelerin bazılarının sağladığı burs imkanları var tabii ki öğrenciler için. Ama ben sıfırdan burs alayım derseniz Ankara Rus Kültür Bilim Evi denilen bir kurum var Ankara'da. Kendilerini Google'dan aratarak bulabilirsiniz. Oraya başvurmanız halinde diploma notunuzun da gerçekten çok büyük bir önemi var. Bütün başarılarınızı kendi yanınıza alarak orada yüz yüze veyahut online şekilde mülakata giriyorsunuz. Mülakatı kazanmanız halinde tercihler yapıyorsunuz. Yaklaşık beş tane on tane, unuttum ne kadardı. Minimum beş tane. A üniversitesinde B bölümü, C üniversitesinde D bölümü şeklinde o tercihlerinizden herhangi bir tanesi tutuyor ve ücretsiz olarak Rusya'ya gelip üniversite okuyabiliyorsunuz.
dokuz. Rusya'da eğitim süresi ve dönemleri nasıl sınıflandırılmıştır? Arkadaşlar aynıdır. Türkiye'de nasılsa Rusya'da da aynıdır. Eylül'de mi başlıyor? Burada da Eylül'de başlıyor. Haziran'da mı bitiyor? Burada da Haziran'da bitiyor. Sadece tatil durumları var. Burada da ara tatil var. Ve Rusya'da çok fazla tatil olduğu için birazcık daha fazla tatil yaşıyorsunuz burada. O şekilde bir farklılık var sadece. Onun dışında hemen hemen her şey aynı. on. Mezuniyet sonrası kariyer olanakları nedir? Size dediğim R V P denilen vizeye başvurarak burada zaten kalabiliyorsunuz. Bunun dışında bana aynı zamanda şöyle bir soru da geliyor. Abi ben örnek veriyorum, Kazan Federal Üniversitesi'nde yazılım bölümünden mezun olduğumda veyahut turizm veyahut başka bir bölümden mezun olduğumda iş bulabilir miyim? Ben de hep şunu söylüyorum. Sadece mezun olmak yetmez. Her üniversite için. Mesela sen Harvard'a gittin, tamam mı? Harvard'da yazılım mühendisliği okudun. Var mı yok mu bilmiyorum, salladım. Bir de Kars Üniversitesi'nde yazılım mühendisliği okudun. Adamlar her türlü sizi mülakata sokacak, testlere sokacak. Kars Üniversitesi'ndeki onu geçerse, Harvard'daki geçemezse Kars Üniversitesi'ndeki yazılımcı alınır mantıken. Değil mi? E peki Rusya'nın ne avantajı var burada? Mezun nitelikse ben gidip Türkiye'de de okuyabilirim derseniz birinci maddeye tekrar dönün. on bir. Rusya'da öğrencilere sağlık sigortası sağlanmakta mıdır? Evet, sağlanmaktadır. Buraya ilk başta geldiğinizde danışmanınız veyahut siz yaklaşık beş on dakika içerisinde sağlık sigortası yapabiliyorsunuz bir seneliğine. Ve bu sağlık sigortasında genel olarak üniversite hastanelerinde ve anlaşmalı hastanelerde ücretsiz şekilde muayene olabiliyorsunuz. Ben yaklaşık iki üç sene önce yirmilik dişim çıkmaya çalışıyordu ve oradaki etin kesilmesi gerekiyordu. Hastaneye gittiğimde bu işlemi bedavaya yapmışlardı ve gayet de kaliteliydi. Memnun oldum yani. Sadece Rus hastanelerinde birazcık sıra bekliyorsunuz. Bedava olduğu için o kadar. on üç. Rus kültürüne uyum sağlamak için neler yapabilirim? Hemen söyleyeyim size. Kültüre uyum sağlamak için insanların içine girmeniz lazım. İçine girmek için bir, atik olmanız lazım. İki, hevesli olmanız lazım. Üç, Rusça öğreniyor olmanız lazım. Bakın, Rusça biliyor olmanız lazım değil. Öğreniyor olmanız lazım ki karşı tarafla iletişim kurmaya çalışın. Dört, müzik, film, dizi tarzında şeyler öğreniyor olmanız lazım ki oradaki argoları birazcık anlayın ve insan ilişkilerinde bunu kullanabilin. Zaten Rusya'ya gelip başarılı olanların hemen hemen hepsi, emin olun, Rusça öğrenmeye hevesli insanlar. Bakın, Rusça bilen insanlar demiyorum. Hevesli olan insanlar. Buradan da Rusya'ya gelip geri döner miyim acaba sorusunun cevabı gelmiş oluyor. Arkadaşlar, Rusya'da kalanların ve Rusya'yı yapamayıp dönenlerin tek tek özellikleri var. Rusya'da kalan Rusça öğrenmeye hevesli oluyor. Rusya'dan giden denemiyor bile. on dört. Rusya'da üniversite okurken vize süreçleri nasıl işlemektedir? Hemen söyleyeyim size. İlk başta siz geldiğinizde zaten bizim, yani danışmanların çıkarttığı vize her şekilde zaten davetiyle alınmış bir vize ve tek girişli vize oluyor. Öğrenci vizesi üç aylık. Siz bu üç aylık vize ile Türkiye'ye tekrar dönemiyorsunuz. Evet, tabii ki dönebilirsiniz. Kimse sizi zorla tutmuyor. Ama döndüğünüzde tekrar gelmek için yine davetiye ihtiyacınız var. Bu sebeple Rusya'ya geldikten sonra ortalama olarak bir ay kala vizenizi mutlaka oturum izniyle beraber ve gerekli evraklarla beraber vizenizi uzatmanız gerekiyor. Vize uzatmaları her üniversiteden üniversiteye göre değişiyor. Genel olarak bir haftayla üç ay arasında. Bu yoğunluğa göre değişir. Vizeniz uzatıldıktan sonra vizeniz bitene kadar istediğiniz kadar gir çık yapabiliyorsunuz. Sadece şu konuya dikkat etmeniz lazım. Ne zaman Türkiye'ye döndüyseniz tekrar geri geldiğinizde yine oturum izni yapmanız gerekiyor. Oturum izni sıfırlanır. Tekrar Rusya'ya girdiğinizde haberiniz olsun.
on altı. Yabancı öğrenciler için sağlanan destek ve danışmanlık işlemleri nelerdir? Hemen söyleyeyim size. İlk önce danışmanların sorumluluklarını söyleyeyim size. Danışman öğrenciyi minimum derecede yorar. Çoğu işi öğrencinin yapması zorunlu olmayan bütün işleri yani danışman yapar ve danışmanın yapması gereklidir ve danışmanın görevi budur. Aynı zamanda öğrenci geldikten sonra öğrenciyi karşılar, öğrenciyi yurduna yerleştirir, öğrencinin Rusya'da rahat edebilmesi için gereken bilgileri verir. Öğrenci hastalandığında yanında olur. Öğrenci kaybolduğunda yanında olur. Öğrenci kültür şoku yaşadığında, morali bozulduğunda, psikolojisi bozulduğunda, ki moral bozulma emin olun birçok insana oluyor. Kültür şoku deniliyor buna. Gayet normal. Belli bir süre sonra geçiyor zaten. O tür durumlarda danışman onun yanında olur. Danışmanlık süresi bitse bile o öğrenciye danışmanın öyle bir güven vermesi gerekiyor ki o öğrenci yarın bir gün bir sorun yaşadığında danışmana danışması gerekiyor. Bunu yapan çok fazla firma yok. Minimum derecede firma var. Bunlardan bir tanesi de biziz. on yedi. Rusya'da ulaşım seçenekleri ve ulaşım maliyetleri hakkında bilgi verebilir misin? Tabii ki. Zaten bu geleceğiniz şehirlerin hemen hemen hepsinde aynıdır. Tramvayla ulaşım sağlayabilirsiniz. Otobüsle ulaşım sağlayabilirsiniz. Jet uçağıyla, şaka yaptım, metro ile ulaşım sağlayabilirsiniz. Taksilerle ulaşım sağlayabilirsiniz. Kazan, Petersburg ve Moskova'da fiyatlar tabii ki farklıdır. Kazan'da otuz beş ruble verirsiniz. Eğer ki siz de Rusya'da üniversite okumak istiyorsanız hazırlık yılınız için mutlaka size zaten Kazan öneriyorum. Çünkü burası Türkiye'nin eski şehri olduğu için öğrenci burada birazcık daha Rusya'ya alışıyor ve birazcık daha uyguna yaşamış oluyor. on sekiz. Üniversite kampüsleri ve yurtları nasıl bir yapıya sahiptir? Üniversiteler genel olarak eski üniversitelerdir. Eski yapımdır ve bu kötü bir şey değildir. Bu tam tersi iyi bir şeydir. Mesela siz Amerika'daki iyi üniversitelere, gerçekten dünya sıralamasında belli derecelere sahip üniversitelere gittiğinizde eski üniversitelerdir ve birçok öğrenci bunu ister zaten. Tarih kokusunu ister bir nevi. Bu tarihi Rusya'daki üniversitelerde size yaşatır. Yurtlara gelince de yurtlar yaşanılabilirdir. Banyosu, sıcak suyu ve aynı zamanda ısıtma sistemleri de öğrenciler için yeterlidir. Sadece yurtlarda yemek çıkmaz Türkiye'deki gibi, ortak mutfaklar veyahut odanın kendisine özel mutfağı bulunur. Öğrenciler orada yemek yaparlar. on dokuz. Eğitim kalitesini nasıl değerlendirebilirim? Hemen söyleyeyim size. Arkadaşlar siz buraya geliyorsunuz, Rusya'ya geliyorsunuz. Rusça öğrenmeniz gerekiyor. İnsanlarla sohbet etmeniz gerekiyor. Rusya ile kaynaşmanız gerekiyor bir nevi. Bunun milliyetçilikle alakası yok zaten. Buraya geldiyseniz buraya uyum sağlamanız gerekiyor. Ve üniversite sıralamalarını yapan şirketlerin de bir bildiği var ki Rusya'daki üniversiteleri iyi derecelere koymuşlar. Düşünsenize, Kazan Federal Üniversitesi'nin Koç Üniversitesi'ne, Boğaziçi Üniversitesi'ne göre sıralaması daha iyi. Yani demektir ki bu gerçekten Rusçayı iyi derecede öğrenirseniz ve üniversiteyi kullanırsanız rahat edersiniz demektir. Daha fazla bilgi öğrenirsiniz demektir. Daha fazla yararlanacaksınız demektir. Yani iki tane üniversite var. Bir tanesi kaliteli, bir tanesi orta düzeyde. Çalışmayan öğrenci ikisinden de aynı verim alır. Çünkü çalışmıyordur. Ama sömüren öğrenci, ki sömürmeniz gerekiyor, bu üniversiteden kaliteli olandan daha iyi faydalanır tabii ki. yirmi. Yerel halkla iletişim kurmak ve dil becerilerimizi geliştirmek için herhangi bir önerin var mı? Evet, tabii ki size birçok önerim var. Öncelikle şurada çıkan Rusça öğrenme videosunu Bir izleyin baştan sona. İki. Dedim ya hani size atik olmanız lazım diye. Gerçekten bu böyle. Buraya geldiğinizde konuşma olarak bir hata yaptığınızda insanlar sizlerle hiçbir şekilde dalga geçmiyor. Sadece ufak bir gülerler ama bu dalga geçmek olarak değil. Komiklerine gittikleri için gülerler. Yani ben buraya ilk geldiğimde emin olun gerçekten en harika günlerim o günlerdi. Çünkü siz hazırlık yılına geldiğinizde bir nevi free oluyorsunuz, özgür oluyorsunuz. Çünkü sadece derse gideceksiniz ve derse gitmekten, ders çalışmaktan daha önemli olan göreviniz de sosyal olarak takılmak olacak. İnsanlarla sosyalleşmek olacak, aktif olmak olacak. E bunu da yapın yani bir zahmet, değil mi? Mantıklı olan bu zaten. İnsanların içine girin, insanlarla tanışın, yeri geldi red yiyin, yeri geldi kabul edilin. Bunlar hayatın içerisinde olan şeyler. Zaten bunları eğer ki başarırsanız tecrübe puanınız, tecrübe pointiniz level atlamaya başlıyor. Ve tecrübe de ne kadar önemli. Buraya gelip bir yıl kalırsanız o kadar iyi anlarsınız. Çünkü buraya gelip iki üç yıl kalan insanlar Türkiye'ye döndüklerinde, yaşıtı insanlara baktıklarında tecrübe konusunda kendilerini birazcık daha avantajlı hissedebiliyorlar ki ben öyle hissediyorum. Yurt dışına çıkmak, yurt dışında üniversite okumaktan bahsetmiyorum. Yurt dışına çıkmak bile önemsiz olsaydı niye bütün sözüne önem verdiğimiz insanlar yurt dışına çıkın görün diyor ki? Bir bildikleri var. Ve ben buraya geldikten sonra anladım. Evet, gerçekten bir bildikleri varmış. Dil geliştirmek içinse çok basit şey söyleyeceğim size. İlk olarak arkadaşlar, günlük dilde insanlar on bin kelime konuşmaz. üç yüz, beş yüz, hadi bilemediniz altı yüz, yedi yüz kelime kullanırlar. Bu fiilleri öğrenin. iki. Derslere gidin, ödevlerinizi yapın ve mutlaka eve döndüğünüzde bir kitabınız olsun. O kitaptan da çalışın. üç. Son madde, bunları uygulamaya geçirin. Rusça öğrenme videomda zaten söylemiştim. Eğer ki Rusya'da üniversite okuyorsanız ve Rusya'da üniversite okumak istiyorsanız pratik yapmanız gerekiyor. Ve pratik de neyden geçiyor? Şöyle örnek vereyim ben size. Matematik öğreneceksiniz, matematik çalışacaksınız ve kombinasyonu çalışacaksınız mesela. İlk önce hocalar ne der? Konu anlatımını çalış, sonra soru çöz der. Konu anlatımı Rusça'da ders çalışmak demek, soru çözmek Rusça'da pratik yapmak demek. Emin olun sadece pratik yaparak bile Rusça öğrenebilirsiniz ama sadece çalışarak, hiç pratik yapmayarak asla ama asla Rusça öğrenemezsiniz. Şunu da söylüyorlar, ya ben Rusça öğrenemezsem? Arkadaşlar dil böyle bir şey değil ki. Ben mesela gidiyorum, şundan alıyorum, duyuyorum. Ne demek bu? Одноразовый. Şimdi ben bunu duydum, öğreniyorum direkt. Çünkü Rusya'da yaşıyorum, Rusça kelimeler duyuyorum. Belli bir süre sonra beyin buna alışıyor ve ben bunu öğreniyorum. E sonra ne oluyor? Ben bunu öğrenmiş oluyorum. E demek ki öğrenebiliyormuşsun. Sadece bu maruz kalma mevzusunu çok fazlalaştırmanız gerekiyor ve insanlar bir kelime, bir cümle kullandıklarında o kelimeleri, cümleleri yakalamanız gerekiyor. Çalışmanız gerekiyor yani kısacası. Arkadaşlar gerçekten öğrenebilirsiniz. Gerçekten yapabilirsiniz. Yani ben burada yaşayalı yaklaşık dört yıl, beş yıl oldu ve herkeste ortak payda var. Çalışan öğreniyor, çalışmayan öğrenemiyor. O yüzden ben gelecek olan öğrencilere şunu söylüyorum. Bana abi ben Rusça öğrenebilecek miyim diyorsa ben ona söylüyorum ki eğer ki Rusça öğrenirsen bir sene sonra diyeceksin ki çalıştım ve öğrendim. Eğer ki Rusça konusunda sıkıntı yaşarsan diyeceksin ki ben Rusçayı çalışmadım, pratiğimi de yapmadım, derslere bile gitmedim ve ben Rusça öğrenemedim. Son olarak eğer ki Rusya'da üniversite okumak istiyorsanız kayıtlar hala Kazan için devam ediyor. Burada bazı üniversitelerle anlaşmamız var ve kendilerinin kayıtları devam ediyor. Eylül'ün sonuna kadar devam edecek ve Rusya'da üniversite okuyabilirsiniz bu sene. Bir sene daha beklemenize gerek yok. Bizimle iletişime geçin ve gerekli bütün bilgileri size aktaralım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.